Arkadaşlar merhabalar. Bugün 6 Temmuz 2024 Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biraz önce hani hatıraları, anıları şey yapıyor ya Facebook sizin önünüze getiriyor. Dikkatimi çekti arkadaşlar. 6 sene önce bugün 6 Temmuz 2018'den bahsediyorum. Şu anda 2024'teyiz. 6 sene geçmiş. Ben en azından İngiltere'den örnek vereyim size. 6 sene önce, tamam mı? Göstereceğim şimdi. Bakın hava sıcak. E, havuza gitmişiz. Bugün ise bütün gün yağdı, yağmur yağdı. Son birkaç gündür yağmur yağıyor. Bir türlü doğru dürüst bütün gün güneşi göremedik arkadaşlar. Önce şuna bir bakalım. Bir saniye. Şöyle yapayım. Arkadaşlar bakın. Burada da siz de görün bakın. 6 yıl önce demiş, tamam mı? Bakın 6 Temmuz 2018 demiş. Bakın. Tamam mı? Kayıtlı. 6 Temmuz 2018. 6 Temmuz 2018. Tamam. Şimdi tarihleri gördük. Bir de şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın. Tam ekran yapayım. Evet arkadaşlar. Hava sıcak. Bakın 6 Temmuz'da. Yani hatırlıyorum o belki 30 falandı galiba. 29-30. Keşke şeyi de gösterse. E, oradaki sıcaklık derecesini de gösterse.
Evet iyi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de şuraya bakın. Şunu ben şey yapayım bir saniye. Dondurayım. Bakın burada da şaka yolu bir şey paylaşmışlar arkadaşlar. Şu Kanada milli takımı, tamam mı? 24 sene önce çoğu beyaz. Şu anda Kanada milli takımı 2024. Hepsi siyah. Bunu şakayla karışık küresel ısınmaya bağlamışlar, tamam mı? Yani şaka yapıyorlar. Beyazdı bakın siyah oldu. Heh, yani e, bilmiyorum böyle fırsat buldukça küresel ısınma yalanlarına da somut anlamda e, yer vereceğim, göstermeye çalışacağım. Peki, kolay gelsin.